Arkadaşlarım merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere taktik videosuyla e, karşınızdayım. E, iki buçuk gol üstü taktiği, e, iddaada iki buçuk gol üstü taktiğiyle nasıl kazanırız? Bu taktiği sizlere e, göstereceğim. Arkadaşlar e, emin olun güzel kazançlar sağlarsınız. Sizlerden tek ricam kardeşlerim, videoyu ileri sardırmadan beni dinlerseniz canı gönülden e, emin olun bir şeyler kapıp ve gördüğünüz e, oranlar eğer sabitse, e, iddaanın açtığı oranlar sabitse kardeşlerim güzel kazançlar emin olun sağlarsınız. Ben bu taktikte çok kazançlar sağladım. E, öncelikle şunu da dile getireyim. E, Instagram kanalımı takip etmeyi unutmayın kardeşlerim. altmış dört kişilik bir e, aile olduk. Sizler de katılın e, bu büyük aileye. E, dünkü maçımızı tahmin verdik. Dakika seksende maçı gördüm en son. E, iki buçuk gol üstü ve maç e, iki bir bitti. Roma kazandı. ikiden bir çevirmesini bildi arkadaşlar. Ee, güzel kazançlar buradan da e, sağlattırıyoruz. Kazandırmaya çalışıyoruz. Geçen de Porto maçı vardı. Maç başlamadan verdim arkadaşlar bunu. M S iki buçuk gol üstü alın diye. Ve iki buçuk gol üstü bitti maç. E, Silkeborg maçını bir buçuk gol üstü dört gün önce vermeye çalışıyoruz. Kazandırmaya çalışıyoruz. Bugün de bu taktikte sizlere e, karşınızdayım kardeşlerim. E, hafta içi maç olmayacak. E, hafta içleri artık çoğu maçları patlattıkları için e, hafta sonuna odaklanacağım. E, hafta sonu güzel maçlar e, vereceğim, vermeye çalışacağım. E, takipte kalın onun açısından. E, hafta içleri taktik gelecek. E, hafta sonları da maç. Bundan sonra böyle bir karar aldım. E, inşallah güzel kazançlar sağlarız. Şimdi canlı gönülden beni dinleyin arkadaşlar. E, nasıl bitmiş, nasıl olmuş? Bu taktikte nasıl kazançlar sağlayabilirsiniz? Görün istedim. Gerçekten güzel taktik. Ben bayağıdır e, takipteyim. Çoğu maçlarda e, geliyor. Çoğu maçlarda diyelim. E, alt liglerde, e, üst liglerde geldiği çok oldu gerçekten. Onun açısından sizlere söylemek istedim. E, göstermek istedim. Emin olun güzel kazançlar sağlarsınız arkadaşlar. E, bu maç e, Hor maçı Laftik herhalde e, alt lig bir maç. Ben e, fotoğrafını çektim ve sizlere göstermek için. E, dikkat edeceğimiz yer arkadaşlar toplam gol aralığıdır. Toplam gol aralığında arkadaşlar dikkat edeceğimiz e, iki yer var. sıfır bir gol aralığı ve e, altı artı gol e, aralığıdır arkadaşlar. sıfır bir gol e, aralığı arkadaşlar üç elli olacak. E, altı artı e, üç elli ve üzeri olacak. E, sıfır bir gol aralığı da arkadaşlar üç elli üzeri de olsa rahattır. E, üç elli yakın e, on oran beş oran olsa bile fark etmiyor.
Bu maçlar arkadaşlar iki buçuk gol üstü geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz maç üç iki bitmiş. Hatta dört buçuk gol üstü olmuş. E, üç buçuk gol üstü almış hatta. Siz garanti olarak e, iki buçuk gol üstü deneyebilirsiniz. Diğer maç Blue Ways Lusitania arkadaşlar iki bir bitmiş. Görüyorsunuz sıfır bir gol açılış oranı sabit kalmış. E, üç elli, e, altı artı görüyorsunuz. E, üç elli ve yukarı. Hatta üç oran yukarı altı yetmiş beş. Rahat bir şekilde maç e, iki buçuk gol üstü olmuş. O maçta da karşı gol var gelmiş. Bu maçta da Klagenfurt Grazer maçı arkadaşlar. E, sıfır bir gol oranı görüyorsunuz üç altmış. E, üç ellinin üzerinde on oran. E, altı artı dört oran arkadaşlar. Ve iki buçuk gol üstü bitmiş. Greens maçı e, Ouch diye takım maç iki bitmiş. sıfır bir gol dediğim üzere görüyorsunuz üç kırk, altı artı dört yirmi beş, e, on oran yakın sıfır bir gol oranı. E, üç elli ve üzeri dedik. Maç bu, böyle maçları da e, alabilirsiniz, deneyebilirsiniz. İlk önce arkadaşlar almadan önce e, dediğim taktik üzerine arkadaşlar birkaç maçı bence e, kaydedin, deneyin. Bakalım geliyor mu? Bazı maçların çoğu maçlarda geliyor mu? Deneyin, görün. Bence taktik çalışıyor. E, gerçekten de güzel kazançlar sağlarsınız. Bakın maç e, iki iki bitmiş. E, Avusturya Viyana iki Vorwärts maçı arkadaşlar dört bir bitmiş. Deplasman yenmiş. sıfır bir gol oranı e, üç otuz görüyorsunuz. Çok e, hemen hemen dediğim üzere üç elli yakın. yirmi oranda olsa yakın. E, yirmi beş otuz oran varsa arkadaşlar e, almayın böyle oranları. E, altı artısı dört yirmi beş. Maç dört bir bitmiş. Wildcard e, Liefering arkadaşlar sıfır bir gol oranı yine e, üç altmış. altı artısı dört. Maç iki buçuk gol üstü bitmiş. Bayern Münih iki ve bin sekiz yüz altmış Münih arkadaşlar sıfır bir gol oranı üç altmış. altı artısı üç doksan. iki buçuk gol üstü bitmiş. Hallester e, Jena maçı sıfır bir gol oranı üç elli. altı artısı dört. Maç beş üç bitmiş. iki buçuk gol üstü. Arkadaşlar e, Stuva maçı bu herhalde dün oynandı. Görüyorsunuz. Dün oynanan bir maç sıfır bir gol aldı. Bu maçta aldım zaten üç doksan. E, altı artısı üç altmış. Maç e, iki buçuk gol üstü bitmiş. iki üç gol oranı zaten bir doksan beş oran varmış. Gelmiş. Rapid Wien bu maçta herhalde döndü. Herhalde benim bildiğim kadarıyla Salzburg yedi iki Salzburg yenmiş. sıfır bir gol oldu üç doksan. altı artısı üç altmış ve iki buçuk gol üstü bitmiş. Hartmert Lastik maç arkadaşlar. sıfır bir gol oldu dört. altı artısı üç elli ve maç beş bir bitmiş.
Atalanta Lazio arkadaşlar, bu dünkü maç görüyorsunuz. sıfır bir gol üç yetmiş beş, altı artısı dört elli, iki buçuk gol üstü bitmiş. Yani bu oranlar arkadaşlar son bir buçuk saat, e, bir saat kala bakın. E, bir saat kala da baksanız ama değişiyor oranlar. Son bence yarım saat on beş yirmi dakika kala bence bakın. E, oranlar sabitse gerçekten oynayabilirsiniz. Görüyorsunuz Roma maçı sıfır bir golde üç elli beş, altı artısı yedi yetmiş beş ve maç iki bir bitmiş. Roma yenmiş. iki buçuk gol üstü gelmiş arkadaşlar. Ve son maç arkadaşlar e, Inter e, Sassuolo maçı. Bu maç sıfır bir gol oranları e, üç elli, e, altı artısı dört seksen ve maç e, üç bitmiş. iki buçuk gol üstü gelmiş arkadaşlar. Ama çoğu maçta da belki e, deneyin. Böyle oranlarda da e, karşı gol oranları çok yüksek. Görüyorsunuz hep gösterdiğim maçların hepsinde hemen hemen karşı gol var olmuş arkadaşlar. Yani nasıl bir taktik? Bir bunda olmamış. Onun oranı da bir doksan beş, yüksek oran. Ama diğerlerinin hepsinde görüyorsunuz. Var bir altmış iki olmuş. bir otuz beş olmuş. bir otuz beş olmuş. bir kırk beş olmuş. bir kırk olmuş. bir elli hemen hemen çok güzel oran. bir kırk, bir otuz beş, bir otuz beş. Yani arkadaşlar hemen hemen olmuş. Onun açısından ee, böyle maçlarda karşı gol var. E, deneyebilirsiniz. Karşı gol var e, taktiği de gelecektir inşallah yakın zamanda. Ben bu, bu oranları gördüm gerçekten e, sabit olunca çok büyük kazançlar sağlıyoruz. E, çoğu maçları zaten kazandık sizlerle. Kazanmaya da devam ediyoruz. E, son dünkü maçımız arkadaşlar, verdiğimiz maçlar e, geldi. Yorumladığım tüm maçlar geldi. Manchester United'da bir ve bir buçuk gol istedik. bir elli iki orandan vermiştim. Ben bin atıp güzel net kar sağladık. E, bir elli iki oran gayet hoş, güzel oran. Tek maç verdim sizlere. O maç bir ve e, iki buçuk gol üstü bitti. Ya daha ne olsun arkadaşlar. Sizlere kazandırıyoruz. Bunu e, görmeyen kardeşlerim var. E, abone olup kaçan arkadaşlar var. E, nasıl insanlar bilmiyorum yani. İnsanlar artık kazansak da boş, kazandırmasak yani böyle bir insana olup da baş tacı e, edeceklerine adamlar e, abone olup kaçıyorlar. E, abone ol, e, olmalarını çekiyorlar ve kaçıyorlar artık. Başka bir şey demiyorum. E, her şey ortada. E, bu taktik videosu arkadaşlar gerçekten çok işe yarıyor. Sizin de işinize yarayacak için ben bu videoyu çektim ve sizlere e, takdim ediyorum. İzleyin sonuna kadar. E, beğeni, yorum atmayı unutmayın. E, yorumlarınızı dile getirin. E, Instagram'dan tekrardan arkadaşlar ulaşabilirsiniz bana. E, abone olmayan kardeşlerim varsa, e, abone olurlarsa e, kanalıma çok sevinirim. Videonun altına like atmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Yeni taktik videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz kardeşlerim.